Bir de inatçı sağlık çalışanı arkadaşlarımız var.
Evet.
Oo.
Tamam.
Şimdi bizim diye bir arkadaşımız vardı çalıştığımız dönemde. Ya vardı, psikolojik sıkıntıları vardı. O sağlıkçı olduğunu unutmuştu. Hastalara sanki kahve arkadaşı gibi davranıyordu. Bir de Allah tarafından korunuyordu. Ya ağza alınmayacak şeyler söylüyordu, öldürmüyorlardı çocuğu. Bir gece baktım bir kavga, gürültü, kıyamet, hasta yakını yapış boğazına deskin orada yetiştim, ellerinden ayırdım. Dedim abi hayırdır, ne olmuş? Adam yumruğunu vurdu hasta dedi, bırak öldüreceğim. Ya dedim ne olmuş anlat. Kalkıp hasta odasına giriyor. Ulan oğlum adam ilçeden gelmiş, fakir fukara. Odada boş tek yatak var. Ya adamın karısı. Kadın başını bu tarafa koymuş, adam da kafayı bu tarafa koymuş. Oğlum otele gidecek parası yok. Sen gir odaya, battaniyeyi kaldır, adamı kaldırıyor, yataktan çıkarıyor. Kalk ulan burası kerhane midir? Siz ne yapıyorsunuz? Adamın karısı karısı. Bırak sen ne istiyorsun oğlum milletten?
Bir de epey epey ayaklar birbirine değmiş <laughs> yani. Ne derdi?
Ya ama ne yapayım yapsın, kendi orada çocuk yapsın, adını hastane koysun. Sana ne karısıdır oğlum. O saatte çıkarıyorsun, burası Diyarbakır. O adam yakalamış da öldürüyordu. Sonra ben dedim abi neyse bir şey olmaz diyor. Tamam bir şey olmaz. Allah koruyordu şeysiz. Değişik bir çocuktu. Sabah sporunu hastanede yapıyordu. Hani akıl tabi tabi hastane kapısında barfiks çekiyordu.
Sporunu.
Hasta yakınında kadınlar çekirdek gizliydi, onu izledi. Terlikle geldi, ya paçalarını bırakla kalktı gezdi. Hiç sıkıntı yok yani. Oğlum kahvedir. Taziyedir. Diyor ben böyleyim, böyle kabul ediyorlarsa böyle. Yoksa bende sıkıntı yok. Nöbet olur diye akşam on birde, on bir ile on iki arası yatacak. İlaç kullanıyordu. Niye yatıyorsun? Atsınlar işten beni, ben yatacağım. Ulan oğlum kalk, belki bir hastaya bir şey olsa. E tabi arkadaş bize de güveniyordu.
Evet.
Vurdu kafayı yatar, bir saatlik uykusunu alırdı. on ikiden sabaha kadar da bırakmazdı kimse yatsın. Kalkın böyle olur mu? Kamu kurumudur. Bu parayı hak etmemiz lazım. Dedim ne yapalım? Orada orada gezer ışıkla milleti inceliyor oğlum. Bırak ne yapıyorsa yapsın millet hani. Allah koruyordu kendisini. Ama sonradan hakikaten o kadar ah kaldı, çok kötü şeyler başına geldi. <laughs> Allah işini gücünü rast getirsin inşallah. Ya millete yapışıyor diyor, gelin benim tutanağımı tutun. Hadi işten attırın. Sağlık Bakanlığı geliyordu, onun olduğu günler denetim yapmıyorlardı. O kadar belaydı ya, milletin canına yapışıyordu.